Esenlik olsun kardeşlerim. Bir cumartesi günü tekrar Rabbin sözüyle karşınızdayız. Konuğumuz sevgili Atilla Sülekoğlu. Kendisini bekliyoruz. Rabbim bütün engelleri kaldırsın. Hamdolsun gelmeye başladılar. Tamam, Atilla Pastör istek gönderdi. Kabul ediyorum. Ekleniyor yazıyor. Engelleri kaldırsın. Hoş geldiniz Atilla Pastör.
Hoş bulduk. Nihayet girebildik.
<laughs> Rabbim yücelik olsun. Bir saniye. Bir dakika. Evet. Hamdolsun, Rabbi yücelik olsun. Bütün engeller kalktı birçok denemeden sonra. Ama olsun. Rab, Rabbin iradesi olsun yine de. Rabbe şükrediyoruz her durumda.
Amin.
<laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, hamdolsun. Siz iyisiniz. Umarım herkes.
Rab'le iyiyiz. Rab'le iyiyiz.
Evet.
Maalesef ki birazcık Facebook'ta bir sorun var. Şöyle bir sorun var. Görüntüleri çok yakın gösteriyor. Ama artık biz onlara bakmıyoruz.
Evet.
Biz Rabbin sözü yayılsın diye e, nasıl göründüğümüz önemli değil. Önemli olan sesimiz çıksın. Ben bir açılış duası yapayım e, sevgili Atilla Pastör.
Aa,
Daha sonrasında size bırakacağım sözü.
tabii.
Ya Rabbi İsa'm, sana hamd ediyorum, şükrediyorum Ya Rab. Bütün engelleri kaldırdın ve şimdi huzurundayız Ya Rab sevgili Atilla Pastör'le. Ya Rabbi İsa'm, bugün gene senin sözünden duyacağız Ya Rab. Hiçbir engel çıkmasın Rabbim. Dünyanın her yerinde Rabbim senin sözünü engelleyen bütün kötünün işlerini bozuyoruz ve iptal ediyoruz. Ve senin adının gücünü, çarmıhının zaferini ve kanının korumasını ilan ediyoruz. Bugün senin sözlerin duyulacak Ya Rab. Bugün senin sözlerinden duyup senin sözlerinden güçleneceğiz ve Atilla Pastör'ü senin ellerine teslim ediyoruz. Ruhun onu yönetip yönlendirsin. Bizler için gerekli olan sözler onun ağzından çıksın ve o sözler bizim hayatımızda yaşam bulsun diye dua ediyorum. İsa Mesih'in yüce ve görkemli adıyla. Amin, amin ve amin.
Amin. Amin. Teşekkür ederim. Ee, Rab herkesi öncelikle bereketlesin. Dua için teşe- teşekkür ediyorum.
Amin.
Yani bu engeller aslında yani tam da vaazla ilgili biraz bağlantılı bir şey bu aslında. Yani biz o kadar o kadar yani ben kendim yani tabii ki e, girmeye çalıştım e, bu canlı yayına. Epey uğraştım yani artık neredeyse pes edecektik yani biz neredeyse pes edecektik. Ama tam da aslında benim bugün paylaşmak istediğim konu, konu da buydu belki de onun için Rab bir örnek göstermiş oldu. E, bugün benim hazırladığım konu e, İlyas Peygamber'le ilgiliydi. Hani biliyorsunuz İlyas Peygamber e, bir e, şey vardı, bir Baallerin peygamberleriyle bir kıyaslaması vardı. Hani işte dedi siz dua edin dedi e, peygamberlerinize dedi. Siz dedi putlarınıza dua edin dedi. Bakalım onlar mucize yapacaklar mı? İşte ateş yakacaklar mı kurban e, koyduklarında? Sonra ben dua edeceğim dedi. E, yaşayan Tanrı'ya dua edeceğim dedi. Ondan sonra göreceğiz bakalım kim e, kimin Tanrısı gerçek Tanrı olduğunu. E, tam da bunu başardı.
Ee, çok özür diliyorum.
Tabii.
Atilla Pastör, çok özür diliyorum. Ee, şimdi ben baktığım için sizin sadece şuradan gözüküyor. Biraz böyle geriye gitme gibi bir şansınız var mı?
Şimdi iyi mi?
Ee, bir bakayım birazcık e, daha genç yayın geldiği için hemen göremiyorum.
Evet.
Ee, yani az uzaktan durmanız gerekiyor. Şuradan gö- gözünüzün altında gözüküyor.
Anladım. Şimdi nasıl acaba? Bilmiyorum.
Ee, biraz bir, kardeşlerim yazabilir misiniz?
Evet. Tamam biraz.
Ben hemen göremiyorum çünkü elimde bir telefon var ama e, bakıyorum.
Evet.
Şimdi daha iyi gibi sanki. Bir bakayım.
Tamam.
Bir saniye. Kardeşler sizler de yazabilirsiniz. Bana yayın geç geldiği için ben şu an söyleyemiyorum. Ee, bu sefer de e, Atilla Pastör e, <laughs> buradan aşağısı gözükmüyor. Yani tam şöyle ayarlamanız gerekiyor şuraya kadar.
Şimdi iyi mi? Şimdi iyi galiba. Yazdı. Hülya Hanım yazdı.
Yazdılar mı?
Görüntü güzel.
Tamam.
Evet.
O zaman tamam.
Evet.
Siz buyurun devam edin.
Evet. Ee, dediğim gibi yani e, tam da umutsuz olduğumuz zamanlar oluyor. Pes edeceğimiz zamanlar oluyor. İşte İlyas Peygamber'in durumu da e, kıyaslama yapmıştı. İşte o peygamberler, o putların peygamberleriyle ilgili onlar kurbanlarını sunmuşlardı. Gökten ateş yağacaktı. Onlar yalvardılar putlarına. E, hiçbir şey olmadı ama İlyas Peygamber e, Tanrı'ya, yaşayan Tanrı'ya yalvardığında oradaki mucizeyi görüyoruz. Sonra işte o bütün o peygamberler, o sahte peygamberlerin başına geldiğini görüyoruz. Ama tabii olay çok güçlü bir şekilde oldu. Yani Rabbin bir mucizesi oldu burada. Ve Rabbin mucizesi olduğunda aslında bu İlyas Peygamber için çok önemli bir durumdu. Çünkü yani hem kendisi moral bulmuştu Tanrı'dan bu olaydan dolayı.
Ama aynı zamanda bu kadar moral bulmasına rağmen, bu kadar e, imanda daha da belki de güç bulmasına rağmen e, yine de o bölümde, yani birinci Krallar bölümünde e, onu e, şeyin e, İzabel'in e, takip ettiğini, sonradan onu öldürmek istediğini e, biz okuyoruz. Dolayısıyla bir zaferden sonra İlyas Peygamber bir zaferden sonra kaçmak durumunda kaldı. Yani her zaman böyle olabiliyor. Biz bir zafer kazanmış gibi olabiliyoruz ama e, hayat öyle bir şeyler bizim başımıza getirebiliyor ki yani biz kaçmak, saklanmak durumunda da kalabiliyoruz. Şimdi burada bunu neden anlatıyorum? Çünkü tam en önemli durumunda, en güçlü durumunda e, İlyas Peygamber işte dediğim gibi İzabel'den e, kaçmak zorunda kaldı ve nereye saklandı? Bir mağaraya saklandı. Ve hatta e, İlyas Peygamber e, birinci Krallar on dokuzuncu bölüm e, dördüncü ayette şöyle yazıyor. Bir gün boyunca çölde yürüdü. Sonunda bir retem çalısının altına oturdu ve ölmek için dua etti. Ra- Ya Rab, yeter artık. Canımı al. E, ben atalarımdan daha iyi değilim. Yani ölmek için dua eden bir peygamber görüyoruz. Umut, umudu kalmamış bir peygamber görüyoruz. Tam da zaferden sonra bunu görüyoruz. Çok ilginç olması. Ama dediğim gibi çöle kaçtı e, ve orada en sonda işte yaşamaktan bile artık e, bıktı yani. Artık yaşamaktan e, usandı e, diyebiliriz. Ama tam da böyle bir zamanda Tanrı İlyas peygambere e, konuştu. E, yani çok da ilginç bir durum. E, çünkü burada e, okuyoruz ki Rab diyor ki İlyas peygambere, burada ne yapıyorsun İlyas diye sordu. İlyas, Rabbe her şeye egemen Tanrı'ya büyük bir istekle kulluk ettim diye karşılık verdi. Ama İsrail halkı senin antlaşmanı reddetti. Sunaklarını yıktı ve peygamberlerini kılıçtan geçirdi. Yalnız ben kaldım. Beni de öldürmeye çalışıyorlar. Rab ona dedi ki dağa çık ve önümde dur. Yanından geçeceğim. Yine hatırlatıyorum. Yani İlyas peygamber artık her, elinden gelen her şeyi yaptığına inanıyor. Artık diyor yani zafer de kazandı. Bu putlarla ilgili bu peygamberlerin de başına gelenleri biliyoruz. Yani de artık Tanrım ben artık beni artık bu sıkıntılardan, bu problemlerden artık beni kurtar. Hepimiz de böyle demiyor muyuz? Yani bizler iyi şeyler olduğunu görüyoruz hayatımızda. Mucizeler olduğunu görüyoruz. Sonra bir bakıyoruz yine mucizelerin arkasından e, bizi takip eden problemler, peşimizi bırakmayan problemler, sıkıntılar hiçbir zaman bitmiyor. Bitmez çünkü neden bitmez? Çünkü biz dünyada yaşıyoruz. Cennette olsak orada problem yok. Ama biz dünyada yaşadığımız için problemler olacaktır ve bu problemler de olması da biz berekettir aslında bizim için. Biz her zaman onları bereket değilmiş gibi düşünebiliyoruz. Ama o problemler Tanrı berekete döndürebiliyor. İşte burada İlyas'ın başına gelen olay gibi. İlyas e, İzabel'den kaçarken, çünkü bir ölüm onu öldürmek istiyordu. Ve kimle karşılaşıyor? En zayıf olduğu noktada Tanrı ile karşılaşıyor. Ve Tanrı ona diyor, burada ne yapıyorsun Tanrı? Diyor, dağa çık, e, önümde dur, yanından geçeceğim. Şimdi ilginç bir şey oluyor. Tanrı ona diyor ki yanından geçeceğim, dağa çık. E, ve ilginç bir olay oluyor. Diyor ki burada yine on dokuzuncu bölümün on birinci ayetinde Rabbin önünde çok güçlü bir rüzgar dağları yarıp kayaları parçaladı. Ancak Rab rüzgarın içinde değildi. Çok ilginç ne burada? Yani öyle bir güçlü bir rüzgar var ki dağları, kayaları bile e, parçalayan bir rüzgar. Bu da bir Tanrı'nın mucizesi. Ama diyor Rab rüzgarın içinde değildi diyor. Devam ediyor. Rüzgarın ardından bir deprem oldu. Rab depremin içinde de değildi. Yani insanlar bekler ki yani Rab depremin içinde olsun. E, rüzgarın içinde olsun. Ama Rab depremin içinde de değil, rüzgarın içinde değil. Sanki bana biraz da İsa Mesih'i hatırlattı, Rabbi hatırlattı. Fırtına olduğunda öğrenciler e, hepsi teknede duruyorlardı ve e, Rab sakin sakin uyuyordu. Ve fırtınada yani öğrenciler ne kadar korktular değil mi? Ama sonra ne yaptı Rab? Fırtınayı bir söz ile, bir sözüyle e, durdurdu. Sonra devam ediyor. Ardından bir deprem oldu. Depremden sonra bir ateş çıktı diyor. Ancak Rab ateşin içinde de değildi. Hani Musa'daki gibi bir ateşte, çalıda da değildi Rab. E, sonra ama ne oldu? Sonra ilginç bir şey oldu. E, ateşten sonra ince, yumuşak bir ses duyuldu. İlyas bu sesi duyunca cübbesiyle yüzünü örttü, çıkıp mağaranın girişinde durdu. O sırada bir ses, burada ne yapıyorsun İlyas dedi. İşte Rab ne, nerede konuştu ona? Ne depremin içinde konuştu, ne ateşin içinde konuştu, ne de rüzgarın içinde konuştu. Ama ona Rab bir fısıltıda konuştu. O kadar çok biz buna ihtiyacımız var ki. Yani biz e, bu geçen hafta ben düşündüm. Yani e, benim çalıştığım işlere ses, sessizlik gerekiyor. E, ve o kadar o kadar çok ses var ki, dünyada o kadar çok ses geliyor ki. Hatta bugün bile bir arkadaşım bana dedi ki, ya dedi dünyaya ne oldu dedi, bu koronadan sonra ne oldu? Herkes bağırıyor, herkes şey yapıyor, sesli bir şekilde konuşuyor. Kimse kimseyi dinlemiyor gibi.
E, ve gerçekten de dikkat ettim. Çocuklar bile mesela belki duyuyorsunuz şimdi, çocuklar bile yani normal bir şekilde konuşan insan çok az kaldı. Ne ya bağırarak konuşuyorlar ya değişik değişik sesler çıkarıyorlar. Bunları ben son zamanda daha da çok dikkatimi çekti. Sanki içlerinde başka bir ruh var gerçekten de. Ve o zaman da e, düşündüm. Ya biz Rab ile bu gürültülerin içinde, bu problemlerle nasıl biz Rabbi dinleyeceğiz? Rabbi nasıl duyacağız? Tabii ki yani bizim sessiz dua ettiğimiz zamanlar da oluyor. Ama buna ne kadar çok ihtiyacımız var. Yani bunu biz acaba ne kadar çok yapıyoruz? Gerçekten kendimiz zaman ayırıyor muyuz? Yani o gürültüde değil ya da o problemlerde değil ama bir kenara çekilip her gün bir Rabbin sesini, Rabbin fısıltısını duymayı arzuluyor muyuz? Dua ediyor muyuz? İncil okuyor muyuz sessiz bir zamanda? Ve sessiz bir zaman yapıyor muyuz kendimize? Belki sabah olabilir, belki gece olabilir. Bizim için hangi zaman en uygun olduğu zaman biz kendimiz bunu seçmemiz gerekiyor. Ve çünkü gerçekten de bu dünya bizi ne yapıyor? Bu dünya bizi boğmaya çalışıyor. Sesle boğmaya çalışıyor, e, problemlerle boğmaya çalışıyor, gürültüyle boğmaya çalışıyor. E, ve biz diyoruz ki yani ben zaten her şeyi yapıyorum. Rab için bunu yapıyorum, şunu yapıyorum ama bir türlü bu problemlerden kurtulamıyorum. Çünkü içimde bir huzur yok. Neden huzur yok içinde? Neden huzur yok? Çünkü İlyas gibi Rab seni aslında çağırıyor. Rab bizi hepimizi çağırıyor. Nereye çağırıyor? Sessiz bir zamana çağırıyor. Yani biz sessiz bir zamana ihtiyacımız var. İlyas peygamber başarıdan sonra buna ihtiyacı vardı. Yani en başarı döneminden sonra buna ihtiyacı vardı. Yani her zaman biz e, büyük işler içinde olamayız. Rab zaten mucizelerini gerçekleştiriyor. Bir önceki dönemde Rab işte bu putlarla ilgili mucizesini gerçekleştirmişti. Ama şimdi mucizeye ihtiyacı olan aslında kimin ihtiyacı vardı biliyor musunuz mucizeye? Ne o peygamberlerin, sahte peygamberlerin, ne de başkalarının mucizeye ihtiyacı da onların da vardı tabii ki ama asıl mucizeye, asıl değişime ihtiyacı olan, asıl Tanrı'nın sesini duyacak olan İlyas'ın kendisiydi. Yani o kadar etrafında, İlyas'ın etrafında o kadar çok problemler, o kadar çok olaylar, mucizeler olsa dahi asıl ihtiyaç İlyas'taydı. Asıl Tanrı'nın ona konuşması gerekiyordu. İşte biz de Tanrı'nın varlığını biliyoruz. Hayatımızdaki olaylarda, hayatımızdaki mucizelerde, Ee, birçok mucize görebiliyoruz. Ama ben Tanrı'dan o sözü alıyor muyum? Ben Tanrı'dan mucizeyi içinde alıyor muyum? Çünkü biz her zaman muhteşem bir Tanrı görüyoruz. Muhteşem mucizeler yapan Tanrı görüyoruz. Ama Rab bana bir baba gibi, Rab bana sessiz bir şekilde zamanda bana konuşmak istiyor. Ama ben o zamanımı ona veriyor muyum? Yoksa ben o dünyanın gürültüsü içinde, ben dünyanın gürültüsü içinde mi kaybolup gidiyorum? Ya İlyas da ölmek istedi. Biz de zaman zaman aynı hisler, hislere kapılabiliyoruz. Çünkü neden? Bu günah olarak söylemiyorum bunu. Çünkü insanız. Çünkü dünyada yaşıyoruz. Bazen tükeniyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz birisi için. Ya da bir şeyler için, ya da iman için, ya da kilise için, ya da başka şeyler için. Ve ne oluyor sonra? Yine de her şeyi yapmamıza rağmen takdir almıyoruz. Ya da e, ya da ne bileyim yani insanlar bunu anlamıyor. Ama biliyor musunuz? Rab büyük işlerin içinde değil. Rab küçük işlerin içinde çalışıyor. Burada gördüğümüz gibi Rab depremin içinde değildi. Rab fırtınanın içinde değildi. Rab ateşin içinde değildi. Rab küçük şeylerin içindeydi. Yani fısıltının içindeydi. Yani Rab İlyas'a fısıltının içinde konuştu. O zaman bu bizim için ne kadar değerli bir şey. Yani çünkü Rab bizleri, küçük olan bizleri, belki dünya gözünde, dünya insanların gözüyle biz kimiz ki? Birkaç tane Hristiyan. Hani elçilerin işlerini okuyoruz. E, Selanik'e gelen Paulus ve şey, iki kişi ortalığı, bütün şehri karıştırdı diyorlar. İki kişi yeterliydi. Çünkü ne, orada ne vardı? Orada Rabbin ruhu vardı. E, Rabbin ruhu depremde değildi. Rabbin ruhu ateşte değildi burada. Ama Rabbin ruhu direkt İlyas'a konuştu ve İlyas aracında İlyas'a dedi ki sen işin daha bitmedi. Sen zannettin ki burada bitti. Artık her şey tamamlanacak. Yani burada putların, Baallerin peygamberlerini hallettik o işi ama şimdi İzabel de seni takip ediyor. Seni öldürmek istiyor. Ama bu son değil ki. Sen ölmek istiyorsun ama İzabel de seni ölmek istiyor. Şeytan da seni öldürmek istiyor. Ama ben seninle daha işim var diyor Tanrı ona. Ve ona diyor ki Rab o fısıltıdan sonra diyor ki o sırada bir ses, Tanrı'nın sesi. Burada ne yapıyorsun İlyas dedi. İlyas Rabbe her şeye egemen Tanrı'ya büyük bir istekle kulluk ettim diye karşılık verdi. Ama İsrail halkı senin antlaşmanı reddetti. Sunaklarını yıktı ve peygamberliğini kılıçtan geçirdi. Yalnız ben kaldım. Beni de öldürmeye çalışıyorlar. İşte tam da bizim düşüncemiz de böyle oluyor bazen, değil mi? Ben her şeyi yaptım. Kimse beni anlamıyor.
Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Bir ben kaldım. Bak ne kadar artık ben de artık bir şey yapmak istemiyorum. Ama Tanrı ona nerede konuştu? Fısıltıda konuştu. O sessiz zamanda konuştu ve Rab ona diyor ki bu sefer, geldiğin yoldan geri dön. Şam yak- e, yakınındaki kırlara git dedi. Oraya vardığında Hazael'i Aram kralı, kralı olarak, Nimşi oğlu Yehu'yu İsrail kralı olarak, Avel Meholalı Şafat, Şafat'ın oğlu Elişa'yı kendine, kendi yerine peygamber olarak meshedeceksin. Yani iki tane kral meshetmesi gerekiyor. Ayrıca da e, Elişa'yı da kendisi yerine peygamber olarak da meshetmesi gerekiyor. Yani daha çok işi var. İlyas'ın işi daha bitmemişti. Ve aynı işte bu şekilde biz de tükenmiş olabiliriz. Baştan dediğim gibi şeye girmeye çalıştık. Giremiyorum, umutsuz oldum. Artık dedim herhalde bu akşam olmayacak. Ama imanımı kaybetmedim, doğru söyleyeyim. Çünkü aklıma bu da geldi benim. Bu vereceğim vaaz aklıma geldi. Çünkü dedim Rab'be de şöyle dua ettim. Rab dedim bak dedim şimdi bu örnek olsun dedim. Bu vaaz örnek olsun dedim. Bak dedim biz çabalıyoruz çabalıyoruz sonra umudumuz kalmıyor. Ama sen bize o büyük şeylerin içinde değil. Biz şimdi küçük bir telefonun içinde biz uzak yerlerde birbirimize konuşabiliyoruz. Yani büyük meydanlarda vaazlar da veriliyor. Bu da bir mucize tabii ki ama şimdi Rab o kadar büyük ki küçük bir telefon içinden biz bütün dünya birbirine e, konuşabiliyor. Ve biz de o zaman şöyle yapmamız lazım. Kendimize e, şunu düşünmemiz lazım. Bizim yaptığımız işler küçük görünebilir. Belki umutsuz gibi görünebiliriz. Yani ben o konuda yapıyorum, bunu da yapıyorum. Önemli, önemsiz gibi gözükebilir ama e, Tanrı için bütün bu yaptığımız şeyler o kadar önemlidir ki Tanrı tam da bu küçük şeyleri, Tanrı tam da bu küçük şeyleri kullanıyor. Ve bu küçük şeylerden, bu tohumlardan, bizim attığımız tohumlardan büyük büyük işler yapıyor. O yüzden hiçbir zaman umutsuz olmayın. Pe- olmayalım. Peygamber bile umutsuz oldu. Biz de zaman zaman olabiliriz ama bu geçici olsun. Yani yarım saat umutsuz olabilirim. Bir saat umutsuz olabilirim. Ama şeytan ne yapmak istiyor? Beni tamamen umutsuz duruma getirmek istiyor. Beni çünkü beni umutsuz duruma getirdiği zaman şeytan biliyor ki benim elimi kolumu bağlayacak böyle. Ama hayır. Tanrı diridir. Baallerin tanrıları diri değildi. Onlar put, peygamberler, o sahte peygamberler Baallerine, putlarına dua ettiler. Hiçbir şey olmadı. Ama biz Tanrı'ya, göklerin Tanrısına, İsrail'in Tanrısına dua ettiğimiz zaman, İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un Tanrısına dua ettiğimiz zaman o her duamızı işitir. Bazen hemen cevap vermeyebilir. Belki biz illa bir şey duymak isteyebiliriz.
İyi bir şey duymak istiyorsak gerçekten Tanrı'dan, Tanrı'nın sesini duymak istiyorsak her gün sessiz bir zaman yapalım. Sessiz bir odamıza çekilelim. Kutsal kitabı açalım, okuyalım, dua edelim ve Tanrı bize konuşacaktır. Ve ne konuşacaksa o Tanrı'nın bereketidir bizim için. Ve bunu e, ihmal etmeyelim ve zayıflık, zayıf olabiliriz, çaresiz değiliz. Çünkü Rab bizimle, çünkü Rab bütün mucizelerini bizim hayatımızda yapıyor ve bizi İlyas gibi mağaradan dışarı çıkarıyor. İlyas mağarada saklandı. Biz de umutsuz olduğumuzda biz de saklanıyoruz. Bir şey yapmak istemiyoruz. Kendimizi e, pasif duruma getiriyoruz. Ama Rab İlyas'a konuştu e, ve onu tekrar canlandırdı ve onu tekrar harekete geçirdi. İşte budur. Ve şu da var, e, unutmayalım, e, Samuel'de, Samuel'de Rabbin sesini daha ilk duymuyordu, bilmiyordu Rabbin sesini. E, Rab ona konuştuğu zaman e, zannetti ki Eli ona konuşuyor. Gitti Eli'nin yanına gitti. Söyle dedi. Ne, ne söylüyorsan bana söyle. Ama Eli ki sana Rab konuşuyor dedi. Ben değil. E, o zaman ne dedi sonunda? E, Samuel sonunda dedi ki konuş, kulun dinliyor. Hep biz de böyle dua edelim. Konuş, e, ben dinliyorum diyelim Rabbe ve sessiz odamıza çekilelim. Bunu her akşam yapalım ya da her sabah en uygun zamanda neyse Rabbe bu oda, bu sessiz zamanı yapalım. Ve Rab bize konuşacak ve Rab bizi konuşması bereketleyecek. Yani bu demek. Çünkü kutsal ruh bize konuşacak ve Rab bizi bereketleyecek. Bunu ben bu akşam paylaşmak istedim. O yüzden de Rab e, hepimizi bereketlesin ve bu bereket olsun bizim için. Sessiz zaman gerçekten çok önemli. Çünkü İsa Mesih de bunu yaptı değil mi? Yani öğrencilerinden ayrı bir, ayrı bir zamanda dağa gitti ve orada da e, Rab kendisi babasına e, dua etti. E, bir topluca ettiğimiz dualar var. Birlikte ettiğimiz dualar var ama biz birbirimizden dua isteklerine bulunuyoruz ama bir de kendimiz bunu yapmamız gerekiyor. Ve bunu da unutmayalım. Rab hepinizi bereketlesin. İsterseniz dua da ederim. Evet, Rab, e, Rab bu vaazı bereketlemen diyorum. Her birimize bir ışık olsun diye dua ediyorum. Ve senin sözlerin e, bereket olsun. İsa Mesih'in yüce ve kutsal adıyla amin diyorum. Amin.
Amin amin Atilla Pastör gerçekten bereket oldu. <laughs> Yani gel hem hepimize iman ediyorum ki birçok insana ve bana da konuştu vaazınız gerçekten. Rab sizi çok bereketlesin. Sizin geçen bahsettiğiniz o biraz önce bahsettiğiniz o çok böyle gürültülü o seslerin ben de farkındayım gerçekten. Hatta şöyle bir şey yaşadım geçenlerde. Biz bir sitede oturuyoruz.
Gecenin üçü falan bir çocuğun sesi öyle yüksek ki zannet, yani kavga ediyor zannedersin. O şekilde her gün ama her gün bu ses tonuyla konuşuyor.
Evet.
Ben dedim ki ya bunun içindeki kötü ruh olduğunu fark ettim.
Evet.
Sonra dedim ki Rab bana yetki verdi. O an öyle bir imanla dua ettim ki ben senin ağzını mühürlüyorum. Bir daha konuşmayacaksın İsa Mesih adıyla diye dua ettim.
Amin.
İnanın o günden bugüne hiçbir sesi duyulmuyor.
Evet.
Yani Rab bize gerçekten bu yetkiyi veriyor.
Amin, amin.
Aslında ruhsal olarak çok ayık ve uyanık olmamız gerekiyor. Her şeyi biz bazen dünyanın şeyi gibi görüyoruz ama Rab bizi bu konuda büyütsün. Ve dediğiniz bu sessiz zaman konusunda da ben de bugünlerde onun üzerinde çok e, şey yapıyorum, kalıyorum gerçekten. Kalmaya çalışıyorum daha doğrusu. Ama Rabbin gücüyle hepsini yapacağız, başaracağız. Bu sessiz zaman çok önemli. Çok iyi bir paylaşımdı gerçekten Atilla Pastör. Rab sizi, hizmetinizi çok çok bereketlesin.
Teşekkür ederim. Rab destek olsun. Evet. Sağ ol. Davet ettiğin için.
Amin.
Evet.
E, Şimdi Atilla Pastör, normalde ben sizi göremiyorum. Belki de siz konuşmak istediğiniz zaman belki e, sizi kesmiş olabilirim. Özür dilerim. Ama e, e, istediğim e, gerçekten kardeşlerimin de, ben bugün bir kardeşimle de konuştum.
Yok problem.
Ona da bir mesaj olduğunu biliyorum bunu. Ve onun gibi birçok kardeşimize de mesaj oldu bugün. Dediğim gibi Rab sizi ve hizmetlerinizi çok bereketlesin.
Amin. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Herkes bereketlisin.
Amin, amin. Evet kardeşlerim, tekrar görüşünceye kadar Rab'le kalın, Rab'le kalın, esen kalın kardeşlerim.